Nerede bu? Nerede? Hah, işte burada.
Erkekler eskrim finalinin şampiyonu Yiğit olmuştu. Bakalım kızlar finalinde şampiyon kim olacak?
Bahar ripostla rakibinden puan almayı başarıyor.
Hmm, ripost ne?
Rakibin atağını önledikten sonra yapılan karşı atak.
Hmm. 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 Ha? Spor terimleri. <laughs> Durum dört iki. beş iki oluyor. Durum dokuz üç. Aynı anda hata çıktıkları için puanı hata çıkan aldı ve Bahar skoru on üç beş yaptı. Bahar şampiyonluğa bir tuş uzakta.
Sinem'in çok dikkatli olması gerek.
Bahar şampiyon! Hem teniste hem eskrimde Bahar! Bahar! Bahar!
Turnuvanın yıldız isimlerinden olmayı sonuna kadar hak etti. Koca Yusuf Spor Okulu bir şampiyonluk daha alıyor. Tebrikler Koca Yusuf.
Sırada turnuvanın en başarılı isimlerinden olan Alperen ve Hasan'ın karşılaşmasını izleyeceğiz. İkisi de hızlı, ikisi de başarılı, ikisi de gönüllerin şampiyonu.
İstanbul'da yüz metrenin en iyisi saniyeler içinde belli olacak.
Nefes kesen yarış başlıyor. Alperen iyi çıktı. Hasan hızlanıyor. Alperen fişek gibi ilerliyor. Hasan arayı kapamaya çalışıyor. Hasan yaklaşıyor. Son metreler. Alperen önde. Hasan iyice yaklaştı ve...
Kim kazandı?
Sen görebildin mi?
Çok çekişmeli bir yarış seyrettik. Fakat kimin kazandığını öğrenmek için kameradan ağır çekimi izlemeliyiz.
yüz metrenin şampiyonu Alperen. Hasan çok zorladı ama foto finişle kaybetti. Evet sayın spor severler.
Hey!
Yakında yeni müsabakalarla karşınızdayız. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, sporla kalın.